Bir kişi.
Sor.
Kaç dönüm araziniz vardı?
14.
14.
10.
10 dönüm. Kaç ağaç vardı içinde?
Bizim tarlamızın kenarına 750 metrekare yerimiz gidiyor.
750 metre.
Ablalarım oturacaksa şuraya sandalye koyabilirim. Yani ayakta durmalarına gerek yok.
Götürecekmiş onlar, gidecekler.
Ha, tamam.
Onlar gidecekler şimdi.
Yani ayakta durmayın ondan dedim. Tamam, istediğiniz bir şey varsa ona göre.
Sağ olasın muhtarım. Ne kadar sattınız?
14.
14.
14 metrekaresini, Dekarını.
14. Evet, dekarın 14.
Kaç dekar vardı dediniz?
749 metrekare.
749. Ha, anladım.
Yerimizden tutan kısım.
Anladım. Anladım.
Peki bu inşaat halindeyken tozuyla, toprağıyla, daha sonraki şeylerle verecek zararı hesapladılar mı?
Sadece toza karşı herhangi bir şeyimiz yok. Yani hak talep edemiyoruz. Diğer türlü ağaçlarımıza doğacak herhangi bir zararı yine kabul şeyden dilekçe yazıp bildirip şey alabiliyoruz. Zararı karşılıyor.
Buçuk kalmıyor değil mi? 4-5 ağaç beri tarafta.
Hayır hayır.
Ama yani milletin öyle var da.
Ya vardır muhakkak.
Diyor 8 ağaç orada kaldı burada.
Ya şu an için o da bilemez onu.
Dedim, verme o zaman diyor.
O da bilemez onu. Kaç ağaç kaldı.
Biliyor musun? Biliyor ya. Adam söyledi diyor. Şey çekmişler, şerit merit çekilmiş bir şeyler olmuş.